Sallanan köprü arkadaşlar. Arkadaşlar sallanan köprüdeyiz. Dersim Tunceli'de. Köprü sallanıyor. Köpek balık yakalamış. Kültürköy'deyiz. Tunceli'de. Evet. Kültürköy'ün girişinde çiğ köfte bulduk, evet. Arkadaşlar bu nerenin çiğ köftesi?
Dersim, hakiki Dersim.
Dersim, hakiki Dersim. Biz Dersimler ne zaman başladık çiğ köfte yapmaya ya?
Abi bizde her şey acılısı da var, acısız da var.
Acılı mı bu? Kaç lira?
Altı lira.
Yufkanız nerenin?
Hakiki Dersim yufkası.
Ya ciddi misin?
<laughs> Şaka. Hazır hazır.
Hazır yufka.
Yok hazır.
Kaç lira öyle?
Altı liradır.
altı lira. Yanında da ayranla beraber kaç lira oluyor?
Sekiz lira oluyor.
sekiz lira. İyi.
Hoş gelmişsiniz bu arada.
Sağ olun.
Teşekkürler, iyi eğlenceler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olasın.
Tunceli yöresine ait sırrım. Sarımsaklı. Hmm. Gayet güzelmiş arkadaşlar.
Dersim Radyo Munzur.
Ama gerçek polis zannettim ya. <laughs> Arkadaşlar dar sokaktayız. Burada normalde şemsiyeler vardı ama kaldırmışlar. Bilmiyorum artık yazla mı alakalı, başka türlü mü bilmiyorum. Şimdilik böyle.
Arkadaşlar Esentepe Mahallesi vericilerin oradan Tunceli'yi çekiyorum. Görülen yer arkadaşlar Harçik tarafı. Patila diyoruz ama başka yerlerde değil mi?
Ha, patila söyle.
Başka, evet, başka yerlerde gözleme diyebiliyorlar.
Tunceli'de patila söylüyor. Buralısınız.
Evet, Dersimliyiz efendim, Tunceliyiz. Bakın bu neyli? Peynirli mi? Neyli bu?
Bu çökelikli. Bu peynirli.
Çökelikli.
Bu patatesli.
Açsanıza bir.
Açayım. Evet.
Patatesli.
Peynirli, kaşarlı.
Peynir, kaşarlı. Evet.
Çökelikli.
Kaç lira?
on iki herhalde. Ben yeni bugün başlamışım.
on iki lira. Hadi hayırlı olsun. Bak garsonlarımız da orada. Arkadaşlar Flamingo Kafe. Bu havuzda yüzmek yetişkinler için yirmi beş lira. on sekiz yaş altı için ise yirmi lira. Gündüz on birde açılıyor. Akşam yediye kadar hizmet veriyor. Şezlong beş lira arkadaşlar. Evet. Yetişkinler için arkadaşlar şurası, şu kısım bir seksen derinliğinde. Diğer kesim için ise öbür taraf bir yirmi derinliğinde.
Yapacak bir şey yok yani.
Dayı nasılsın?
Zaten nasıl?
Allah'a şükür. İyiyim. Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı? İyi. O teybin de varmış.
Abi lafı hakkı diyor ya. Lafı hakkı diyor. Tavukta diyor. Kırıcı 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 kırıcı. Ha?
Da abin adı ne?
Kim benim?
General Zenk. Ha, General Zenk sen misin? Ha, General Zenk'i bulduk. Bakın arkadaşlar. Tamam.
Evet arkadaşlar, Dersim Tunceli'de gondol, gondol sefası yapıyoruz.
He?
Eski Sarı Köprü arkadaşlar.
Tamam, burada bekle o zaman. Tamam. Tamam.
Ne oldu?
Ya yanındaki kız arkadaş, büyük kız arkadaşın durumu.
Yerimi oraya ver.
Vallahi.
Burada burası ziyaret arkadaşlar. Buraya gelenler böyle kurban keserler, ekmek dağıtırlar, niyaz dağıtırlar, böyle garibanlara verirler.
Kıra lokma verler tamam.
E şimdi ha
E ama garbana gelme lokma önemli değil, alacaksın. Hayır.
öyle mi?
Öyle tabii günahtır. Alacak almak zorundasın.
Ne şimdi sen bana şey mi veriyorsun?
Hı, hı, hı.
Aha vallahi.
Kızır hep.
Aha, iyi, Allah bereket versin.
Hı, vallahi oldu.
Ama sen e, teyzeye versen daha iyi olmaz mıydı?
Verdim. Verdim anasına.
Ha, tamam hadi bakalım.
Yok lokma zengine fakire gelmez, almak zorundasın.
Almak zorundasın ha.
Ha tabii.
Siz buraya ne için geldiniz? Kurban falan mı kestiniz?
Ben kurban kesmeye gelmedim, misafirliğe geldim.
Aha.
Ee, burada daha yeni öğrendim bu ziyaret burada olduğunu. Ben de Ağuçanlıyım, Barginliyim.
Neresi ora?
Bargin, bizim de ziyaret var.
Tam neresi? Hangi şehir? Tunceli?
Karabakırköy, Bargini.
Diyarbakır'da mı? Nerede?
Yok, Karabakırköy, Bargini.
Nerede? Tunceli'de mi? Dersim mi?
Yok, Hozat köyleri.
Ha, Hozat'ın.
He.
Ha, tamam.
Bizim burada her gün Ağuçan, her yıl Ağuçan anma töreni yapılıyor.
Hmm.
He.
Maşallah. Teşekkürler verdiniz.
Bu sene de yapılacak ayın yirmi ikisinde gene Ağuçan anma töreni. Bizim cem, cem tutuyorlar.
Ne anma töreni?
Efendim.
Ne anma töreni dediniz?
Ağuçan anma töreni.
Ne demek o?
Efendim.
Ne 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 demek?
Yani o ziyaretin her yıl anma töreni yapıyorlar.
Ha, süper.
He, buyur.
Kurban falan kesiliyor mu?
En azından otuz otuz beş kurban kesili.
Aha.
Çevrede köyler gelirler. Yemek yerler, pilav yapılıyor.
Oo, süper.
Salatası yapılıyor, yemeği yapılıyor. Orada cem tutarlar.
Alabilir.
Allah niyetinizi kabul etsin.
Ana sen kamerayı aldın mı?
He, iyi.
İyi oldu, hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ama sen güzel konuştun ha,
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Aynen.
güzel konuştu. Bir şey olmaz. Sana da iyi akşamlar.
He, teyze.
Sonra aklıma geldi ha.
Uy, nedir alın seversin.
Olsun olsun.
Biz de adetleri yerine getirdik. Biz de bir şeyler bıraktık.
He. Bu Mehmet hiçe getirmesin, boşa getirmesin.
Evet. Amin.
Sen nereye gidersin sana Hızır yardımcı olsun.
Amin amin teyzeciğim. Heniye. Evet. Güzel.
Dalga yapınca çok güzel oluyor ya.
Arkadaşlar Tunceli'de güzel bir gökkuşağı.